Sağ ol abi.
He said, get the f out.
Bak.
Oh my god.
Umur iyi izle.
Oh hell.
İzliyorum.
Oh sh- you guys, this is awesome.
Kayseri'den selam olsun sana, gıdısını aldığım Oğuzhan Çakmak. Teşekkür ederim kardeşim. Aleyküm selam. Kayseri'ye selam. Pastırma göndersene.
Oh, he rolled down the window.
Bak.
Oh. Oh, he spit at him. Oh, hit his car.
İyi izleyin. Bak amına koyacak onu şimdi chat.
Oh!
Ananı avradını.
Eyvah.
Oh my god!
Oha.
Ya kanka şunu yapma amına koyacağım ya.
Ya abi.
Kanka birden geliyor anasını siktiğimin, ne yapabilirim ya?
Kanka bak tamam. Tamam orospu evladı hadi biz neyse biz sıkıntı değil. on bir bin kişiye kulak ameliyatı yapıyorsun amına koyayım ya.
Abi tutamıyorum tutamıyorum amına koyduğumun şeyini. Yani çift gibi değil ki tutasın.
Ananı. Aa. Vur lan dayı ona bir tane. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ona bir tane onun amına koyarsın he.
O camdan içeri gelecek miydi lan?
O amını siktiğimi. Aa. Bak vuracak, geliyor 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 geliyor.
Duyarlı insan be.
Geliyor. Senin ben adamlığının amına koyayım.
Dayı vur artık be.
Lan vur şuna bir tane ya.
Videoyu çekiyor.
Aa, video story çekecek story.
O foto, foto çekip Twitter'a atacak değil mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Instagram'a atacak.
Harbi Ekşi Sözlüğe yazıyor amına koyayım. Resmen skandal. Geliyor kaç geliyor. <laughs>
Oo, hayırlı işler.
Allah'ından mı?
Aa yere çöp attı.
Oo.
Orospu çocuğu Umur al da gör. Bir gün yere çöp atarsan bu az önce yine atıyor.
Neyi? Ben asla yere çöp atmam kardeşim.
Kan- kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Sen içtiğin suyu bile atıyorsun amına kodum oğlu.
Amcık niye bozuyorsun bizi? Atmayız dedik o kadar.
Tamam da kanka çok atıyorsun ama sen ya. Yani sigara paketin bitiyor sallıyorsun.
Ananın ağzı. Boş sigara paketini atma.
Kanka beş yüz lira geldi.
Nereden?
Dijipin. Selamun aleyküm kral, uzun zamandır yoktum iş yoğunluğundan dolayı. Umur ve bütün ekibe selam, cansınız demiş. Şopar doksan üç beş yüz lira göndermiş.
Aleyküm selam.
Çok teşekkürler kral.
Selam.
A S.
Kesene bereket. otuz dolara
Şimdi burada Umur da dediği için ikiye mi bölüyoruz bunu?
otuz dolar.
Ne kanka ayıp ediyorsun, hepsini sana vereyim. Sen benim kardeşimsin oğlum.
<laughs> Bekliyor şu an abi parayı atmanı.
Yo, ay inana, inanamadı ananı sikeyim nasıl yani falan.
<laughs>
Parayı kontrol ediyor şu an.
Aa ciddi mi falan filan diyor.
İtiraz etmiyor abi.
Çok teşekkürler Şopar doksan üç, hoş geldin tekrardan. Nasılsın abi, keyifler nasıl? Şopar abi bir abonelik atabilirim. Oğlum yapmayın amına koyayım insanlara şimdi öyle zan altında bırakıyorsunuz. Ben söylerim, ben kapıyım, <laughs> yayıncıyım. Anladın? Ama siz yapmayın. Dayı al içeri at amına koyayım. Al içeri at. At içeri amına koydum bunu oğlum. Ya. Mercedes'e binmişsin ama adam olamamışsın adam. Ha çek de sağ. İn.
Tekrar atıyor değil mi çöpleri?
Hani oğlum kavga nerede? Ha?
Çok iyi ya.
Fuck you. <laughs> Adama sinirleniyor ya bir de.
Onun ne suçu var buna?
Moruk peki müzik niye böyle birazdan bir sevişme sahnesi başlayacak gibi amına koyayım?
Evet, niye böyle?
Geçme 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 yapma bu oğlum.
Yapma be.
Abi olacak iş değil o ya.
Hayır ya. Ya senin ben amına koy.
Kafanı.
Bayılacak kedi.
Ha?
Camı mı kıracak?
Kedi camı kıracak. Ananı sikeyim.
Amına kodum salağa.
Nasıl yaptı lan o?
Oh!
Oy.
Oğlum sen niye tekme atıyorsun? Manyak mısın sen amına koyayım?
Üç kişi binmiş bir de.
Oğlum sen manyak mısın?
Çocuğu bıraktı gidiyorlar ama.
Bak korktu bir.
Kaçıyor ya bir daha bırakmış.
Korktu o da he. Aa hırsızlık yapıyor.
Motoru mu çalacak, arabayı mı? Ne, ne yapıyor?
Motor ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Sahibi geldi herhalde. Burak Okur dördüncü ay. Ha?
O arabayı parçaladı ya ama.
Ne oldu orada amına koyayım ya?
Ne çaldı o?
Onların motorunu mu çaldılar? Yo.
Yok yok. Motor çalışmıyor.
Ananı sikeyim.
Anasını
O hak etti ama ya.
Motor çalmaya geldi, kendi motorundan doldu ama.
Ay.